Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Bayraktar. Artık anlam konularına geçiyoruz. Sözcükte anlamla başlayacağız. Sözcükte anlam çok fazla sorun geldiği bir konu değil. Genellikle bir tane soru gelir ve altı çizili sözün anlamıyla ilgili sorulardır. Altı çizili sözcükle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir sorusu gelir. Şöyle genel olarak değerlendirecek olursak sözcükler ilk kullanılmaya başladıklarında hemen hemen hepsi bir tane kavramı karşılamak için kullanılan sözcüklerdi ama zamanla anlam genellemesi, anlam genişlemesi gibi durumlara uğrayarak çok anlamlılık dediğimiz yeni anlamlar kazanmış oluyor. Burada önemli olan sözcüğün hangi anlamda bulunuyor olması değil ya da sözlük anlamının ne olduğu değil, önemli olan cümle içinde kazandığı anlamdır. Mesela bakın burada çıkmak sözcüğünü bir örnek olarak alabiliriz. Çıkmak sözcüğü Türk Dil Kurumu'na baktığımızda 58 farklı anlamı var. Yani çıkmak ne anlama geliyor dediğimizde burada yanlış bir şekilde yanlış bir değerlendirme olur ama cümle içine bakmamız lazım. Mesela bugün erken çıktım dediğin zaman içeriden dışarıya çıkmak anlamını vermesi için işe gitmeden önce kahve içeyim dedim. Bu anlamı vermesi lazım. Yani şu devamının da okunması lazım. Veya elde edilmek, sağlanmak, istihsal edilmek anlamına gelecek şekilde bu yılki üründen iyi para çıktı, iyi para elde ettik. Bakın burada da çıkmak var, burada da çıkmak var. Bu yüzden altı çizili sözcüklerin anlamları değerlendirilirken işte çıkmak sözcüğü ya da şu X sözcüğü sözlükte şu anlamı karşılıyor şeklinde bakmamak lazım. Cümle içindeki anlamları önemli. De mesela çıkmak sözcüğü en karakteristik örneklerden biri. İşte bir sözcüğün bütün anlamlarını tek tek öğrenmek veya ezberlemek çok mümkün değildir. Mümkünse bile çok mantıklı bir yaklaşım değil. Bu yüzden cümleleri doğrudan doğruya okuyacağız ve cümle içinde kazandığı anlama dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru. Mesela ösym'nin son yıllarda tyt, ayt, tyt gibi sınavlarda sıklıkla sormaya başladı bir soru. Henüz KPSS'de gelmedi böyle bir soru. İşte mesela deli sözcüğünün şu anlamı, durmak sözcüğünün şu anlamı, köşe sözcüğünün şu anlamı hangisinde bir arada kullanılmıştır? Bakalım deli sözcüğü aklı başında olmuyor. Bak gerçek anlam. Durmak sözcüğü hareket etmemek, yerinde kalmak. Burada da gerçek anlamda. Köşe bir şeyin iki kenarının birleştiği nokta. Burada da gerçek anlamda ama şimdi bunu sadece gerçek anlamda olarak değerlendirmemek lazım. Cümle içinde aklı başında olmayan anlamını ya da hareket etmemek anlamını kazanması lazım. Şöyle bakalım. Hangileri bu şekilde kullanılmıştı? Deli gibi koşan adam durmaksızın köşeyi döndü. Hadi deli diyelim ki tuttu. Ya çok tutmuyor ama diyelim ki tuttu. Şuradaki durmaksızın sözcüğü hareket etmeksizin. Bakın burada hareket etmemek anlamını kazanması lazım diye. Hayır, burada yavaşlamadan anlamını kazandığı için A'yı eliyorum. Duran otobüsün köşesinde deli gibi bir adam vardı. Duran, hareket etmeyen otobüs. Bakın burası tutuyor.
Sonra köşe, otobüsün köşesi, otobüsün iki kenarının birleştiği yer. Burası da oldu. Deli gibi bir adam, yani aklı başında olmayan adam. Bu da oluyor. O zaman cevabımız Bursa. Diğerlerine bakalım. Köşe sözcüğü tutuyor mu? Tutuyor. Sonra deli olduğu için bak burası da tutuyor ama durmuyordu. E işte hocam oluyor işte durmuyordu, orada durmuyormuş. Ama bakın burada bulunmamak, yani orada oturmamak, ikamet etmemek anlamında kullanılıyor. Hareket etmemek anlamında kullanılmıyor. C bu yüzden gitti. Mesela sorunun en güçlü çeldiricisi buydu. Deli olduğunu sanılan kadın, bakın burası tuttu. Arkasından durmadan köşeye bakıyordu. Hareket etmeden bu köşeye mi bakıyordu yoksa aralıksız bir şekilde mi köşeye bakıyordu? Burada durmak sözcüğü yine anlamını, şuradaki anlamını karşılamadı. Köşeye sıkıştırdığı adam, zaten bakın burada köşeye sıkıştırdığı adam burası değil. Yani gerçekten köşeye sıkıştırmış olmayabilir. Yani onu zor durumda bırakmış anlamına da verebilir. Diyelim ki tuttu, diyelim ki tuttu. Deli sözcüğü, hadi burası da tuttu. Ama durdurulamadı. Burada durdurmak sözcüğü engellenmek anlamına geldiği için E şıkkı yine olmuyor. İşte bu tip sorularda böyle değerlendirmemiz lazım. Cümle içinde tam karşılaması gerekiyor. Yani birbirinin yerine koyarak da çözebiliriz bu soruları. Şimdi önemli bir noktaya geliyoruz arkadaşlar. Sözcükte anlamın bir sürü alt başlığı var. Temel anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam, eş anlamlı sözcükler, güzel adlandırma, dolaylama, mecazı mürsel gibi, somutlama, soyutlama gibi bir sürü alt başlığımız var ama ösym bu alt başlıkların içeriklerini sormuyor. Aralarındaki farklılıkları da sormuyor. Yani somutlama ile soyutlama arasındaki farkı sormuyor. Ne bileyim güzel adlandırma ile dolaylama arasındaki farkı sormuyor. Çok eskiden soruluyordu bunlar ama artık bunlar sorulmuyor. Bu başlıklar, bu alt başlıkların tamamı çok anlamlılık dediğimiz olayı gerçekleştiriyor. Yani bir sözcüğün birden fazla anlamını kazanmasını sağlıyor. Bizim için önemli olan bu çok anlamlılığı bilmek. Bakın bunlar arasındaki farklılığı sormuyor. Bu kavramların sağladığı çok anlamlının sonucu olarak altı çizili sözcüğün anlamını soruyor. Veya biraz önce çözdüğümüz soruda olduğu gibi o sözcüklerin veya söz gruplarının kazandıkları anlamları soruyor. Bu yüzden bunları tek tek bilmek çok önemli değil. Tarizle kinaye arasındaki farkı bilmek önemli değil. Onların sağladığı çok anlamlılığı kazanmak önemli. Bu yüzden bu kavramları daha çok sorular üzerine, yani tek tek başlıklar şeklinde anlatmayacağım. Sorular üzerine değerlendireceğiz. Hemen sorulara başlayalım. Yani aslında bizim bu dersimiz konu anlatımdan ziyade biraz da soru çözümü dersi gibi bir ders olacak. Şimdi öncelikle soru kökünü görelim. Bakın ÖSYM'nin sevdiği sorulardan biri numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen anlamıyla uyuşmamaktadır demiş. Hemen birinci sözcükle başlayalım. Cümle içindeki anlamı önemli. Bakın derinden sözcüğü en ince ayrıntısına kadar. Hocam zaten bu anlama gelmez ki bu sözcükte, işaretlemeyin. Cümle içinde bu anlamı veriyor. Teknolojideki gelişmeler toplumların en ince ayrıntısına kadar etkilendiği bir olgudur. Bakın oluyor. Bir doğru.
Devam edelim. Bu gelişmeler arasında yapay zeka insan yaşamında bir çığır açmıştır. Yeni bir yöntem başlamıştır, dönem başlatmıştır. Evet, bu da oldu. Sonra deneyim sözcüğüne bakalım. Günlük deneyimlerde, yani günlük tecrübelerde yerine koyabiliyorum. Bu tip sorularda parantez içindeki anlamı numaralanmış sözcüğün yerine koyarak kontrol edebilirsiniz. Zeka çözümlerinin tipik örnekleridir. Peki tipik sözcüğü nedir? Kendine has demek. Ama şuraya dikkat edin, kendi özelliği dışında demiş. Tam tersi. Yani tipik sözcüğünün tersi anlamını veriyor. Bu yüzden cevabımız 4 oldu. Yani Denizli oldu. Bir de 5. sözcüğe bakalım. Vurgulamıştır demiş. Tedbirlerin alınması gerektiğini vurgulamıştır. Tedbirlerin alınması gerektiğini önemle belirtilmiştir. Bu da tutuyor. O zaman cevabımız net bir şekilde Denizli geldi. Sorular bu şekilde çözülür. Alt çizili sözcüklerin yerine parantez içindeki anlamlar yerleştirilir. Cümledeki anlam değişiyor mu değişmiyor mu? Bu şekilde kontrol ederek ilerleyebiliriz. Bir başka soru. Bakalım başka nasıl soruyormuş ösym. Bakın en çok göreceğiniz soru bu. Altı çizili sözü verecek. Hangisi söylenmek istenmiştir? Hangisinde vardır bu anlam gibi sorular göreceğiz. Şimdi sadece alt çizili sözcüğe bakmayın. Parçanın bütünlüğüne de bakmamız lazım. Parça bütünlüğü içinde bu alt çizili sözcük hangi anlam kazanmış? Giderek kendini en iyi biçimde gerçekleştirme ve aşma isteği. Bakın şuralara bir yoğunlaşalım. Aşma ve kendini gerçekleştirme. Buralar önemli. Bir de parça içinde değerlendirelim biz bunu. Çağdaş insan sağlıklı, dengeli, uyumlu ve doyurucu bir yaşam sürdürmenin yanı sıra yaşamını iyileştirme, geliştirme ve zenginleştirme. Bunun için de tüm imkanlardan faydalanma, yeteneklerini ve potansiyelini ortaya çıkarma. Bakın buralar önemli. Şu altını çizdiğimiz yerlere göndermede bulunuyor. Ve kullanma, giderek kendini en iyi biçimde gerçekleştirme ve aşma isteği diyor. Tamam, parçayı anladık. Şurada gerçekleştirme ve aşma, yani sınırlarını zorlayacak ve üzerine çıkacak. Bu anlamları kazandık. Yararlı insan olmak için araştırmaya önem verip, şimdi önem verme anlamı var ama sınırları zorlama anlamı yok. İdeallerine ulaşmak için özgür kalmak ve çok çalışmak, bu da biraz uzak geldi. Hayaller için mücadele ederken doğru ve yararlıyı tercih etmek. Evet, hayaller için mücadele etme anlamı olabilir belki ama işte şurada gerçekleştirme, kendini gerçekleştirme, kendini aşma anlamları yok. C'yi de eliyorum. Çevreyle uyumlu yaşamak için yaşadığı şartları değiştirmeye çalışmak. Şartları değiştirmekten ziyade potansiyelini, bakın şurada altında çizmişti zaten. Potansiyelini ve becerilerini tam olarak fark etmek. Kendini fark ediyor ve bunu aşmaya çalışıyor. En üst düzeyde geliştirmek, olabilenin en iyisini yapmak. O zaman cevabımız Edirne. Başka bir soru. Yine zaten benzer sorular, sürekli aynı sorular geldiği için benzer soruları arka arkaya koydum. İşte altı çizili sözün anlamı soruları sürekli gelir. Kabataslak ne demek? Kabataslak detaya inmeden demek. Şimdi kelime anlamı bu. Parça içinde kazandığı anlam da önemli. O yüzden parçayı da okumamız lazım.
Türkiye'nin ekonomik durumu hakkında bir rapor hazırlamamızı istediler. Bunun için önce Türkiye'nin ekonomik göstergelerini, ticaret ortaklarını, ihracat ve ithalat rakamlarını, enflasyon ve işsizlik oranlarını araştırdık. Bu araştırma sonucunda kabataslak bir inceleme yaptık. Evet, derinlemesine inmeden kabataslak ana hatlarıyla bir inceleme yaptık. Sonrasında daha da derinleştirdik. İncelememizi derinleştirerek rapora dönüştürdük. Bak zaten şurada bu anlamı veriyor. Kabataslağın detaylara inmeden ana hatlarıyla anlamını kazandığını buradaki derinleştirerek sözcüğü veriyor. O zaman parçada biz buna yoğunlaşacağız. Şöyle A şıkkına baktığımızda ana hatlar, bakın evet, ana hatlar sözcüğünü görüyorum. Parça içinde de bu anlam var mı? Eğitim alanında yapılacak yeniliklerin nasıl hayata geçirileceği ilgili düşüncenin ana hatlarını içeren bir rapor. Evet, kabataslak bir rapor hazırladık. Cevabımız Adana geldi. Diğerlerine baktığımızda özensiz. Bakın kabataslak özensiz anlamı var mı? Var. Ama bu yukarıdaki parçada özensizlik anlamı yok. O yüzden B'ye eliyorum. Diğerlerine baktığımızda kabataslağın değersizleştirme anlamı yoktur. C zaten uzak kaldı. İleride yaptırmak istediği sanat evinin projesinde oldukça titiz çalışan titizlik kabataslağın tam tersi aslında. Bu yüzden D'yi de eliyoruz. E'ye baktığımızda ise gölgeyi yakalamak adına öncelikle kara kalem çalışıyor. Figür belirince sulu boya tablosu. Yani burada bu zaten kabataslakla ilgili herhangi bir anlam yok. Bu da cevabımızı Adana'ya götürüyor arkadaşlar. İşte bu soruda en büyük çeldirici, en güçlü çeldirici B şıkkıydı. Özensiz sözcüğü. Kabataslağın özensiz anlamı var mı? Var. Ama yukarıdaki parçada özensiz anlamı yok. Bu yüzden cevabı A'ya götürüyor. Bir başka soru. Çetrefil. Çetrefil ne demek? Zorluk demek. Zor anlaşılan demek. Zorlaştırıcı demek. Sözlük anlamı bu. Parça içinde de bu anlamı kazanmış mı bakalım. Yazar doğrudan bir eleştiri yapmaktansa katmanlı, bakın işte şurada katmanlı, çağrışımlarla dolu bir anlatım, çetrefilli bir dil, zor anlaşılan bir dil kullanarak sembolik bir eser ortaya koydu. Evet, gerçekten sözlük anlamıyla kullanılmış burada. Hemen baktığımızda son günlerde yaşanan zihnimde karmaşık ve anlaşılması güç. Bak, karmaşık ve anlaşılması güç çağrışımlar oluşturuyor. Şimdi bakın, altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek kullanım hangisinde vardır? Biz burada altı çizili sözün anlamını kavruyoruz ve cümle içinde. Yoksa parça içinde bu cümle yok. Bu anlam yok. Ama altı çizili sözcükte anlaşılması güç anlamı var. Bu yüzden cevabımız Adana. Yani o sözün cümleye kattığı anlamı kavrayarak soruları çözeceğiz.
Başka sorumuz var. Devam edelim. Mesela en karakteristik sorulardan biri işte altı çizili sözün kattığı anlam ya da anlatılmak istenen hangisi? Ya parçada anlatılan değil, altı çizili sözün bize anlatmaya çalıştığı anlam. Anahtarı kaybolmuş çekmece. Ya ben bunu böyle bu şekilde okuduğumda bir sürü anlama gelir anahtarı kaybolmuş çekmece. Parça içinde okumamız lazım, parça içinde değerlendirmemiz lazım. Şöyle yukarıları okuduğumuzda Cemil Meriç'in derginin gazeteden daha değerli olduğunu, bakın gazetenin çok hafif, kitabın çok ağır ama dergi ikisinin arasında oldukça da değerli olduğunu söylüyor. Dergi serbest tefekkürün kalesidir diye vurguluyor. Arkasından şunu söylüyor. Dergilerin kısa ömürlü olmasına üzülür. Bakın burası önemli. Eski dergileri ziyareti kesilmiş kabristana benzetiyor. Aynı zamanda anahtarı kaybolmuş bir çekmece. Ha, şimdi buna bakarak dergiler değerli. Dergiler değerli. Dergilere değer veriyor. Ve dergiler eğer anahtarı kaybolmuş bir çekmece ise, yani şöyle düşünün, hazine sandığı olarak düşünün. Bir hazine sandığının anahtarını kaybetmişsek biz onun içindeki hazineden mahrum kalmışızdır. Ulaşamıyoruzdur. Bu anlama gelir. Eşsiz eserin yeni baskısı yapılmadığı için birçok sanatsever bu hazineden mahrum kaldı. İşte burada olduğu gibi anahtarı kaybolmuş bir çekmecenin içindeki değerli şeye nasıl ulaşamıyorsak buradaki hazineden de mahrum kalıyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana. Hocam bu yorumu niye yapıyorsun? İşte parça içindeki anlamlara baktığımızda bu yorum yapılabilir. Devam edelim. Bir de örnek sorumuz olacak arkasından. Yine altı çizili sözcük. Kısmak sözcüğü. Bakın yine TYT'de sıklıkla sorulmaya başlandı bu soru. Henüz KPSS'de gelmedi bu soru tipi. Kısmak sözcüğü. Bakın şurada 1, sonra 2, arkasından bakıyorum 3 ve 4 tane kısmak sözcüğü var. Hangisi yoktur diye sormuş. O zaman yerine koyacağız. Biraz önce çözdüğümüz soruda olduğu gibi yerine koyacağız. Uykusuzluk ve yorgunluk onu iyice hırpaladı. Göz kapaklarını biraz kısarak ekranın parlaklığını azalttı. Şimdi göz kapaklarını kısıyorsa biraz kapıyor. Evet, A şıkkını buradan yakalıyoruz. Aklındakiler silinir diye endişelendiğinden olsa gerek kulaklığın sesini kıstı. Kulaklığın sesini azalttı, alçalttı. B şıkkı da buradan geldi. Sonra mesela bu ay interneti idareli kullanmalı, telefon faturasından biraz kısmalıydı. Ne yapacak? Telefon faturasını biraz azaltacak, sınırlandıracak, eksiltecek. E şıkkı da buradan geldi. Ne yapsa olmuyordu. En sonunda pes etti. Dünyanın dertlerini sırtlanmış gibi omuzlarını kısarak, daraltarak Oturduğu yerden doğruldu. C şıkkında yakaladık. Ama herhangi bir şekilde yatıştırmak anlamında kullanılmadığı için cevabımız Denizli. Bunlar henüz KPSS'ye yansımamış soru tipleri ama gelme potansiyeli yüksek soru tipleri. Bu yüzden bunları da göstermek istedim. Bir de örnek sorumuz var arkadaşlar. ösym pek böyle bir soru sormuyor. Sadece buradaki kavramların üzerinde biraz konuşalım İstediğim için bazen ifade olarak mesela mecaz anlam ifadesi kullanıldığı için şimdi uzun uzun ben hani dedim ya temel anlam, mecaz anlam, yan anlam nedir bunları anlatmayacağım dedim ama soru üzerine konuşabiliriz. Mecaz anlam nedir? Gerçek anlamının dışında kullanılan anlamına gelir. Yani gerçekten bu sözcük bu anlama gelir mi gelmez. Mesela ev sözcüğü. Ev deyince benim aklıma işte dört duvarı olan kapısı var, işte üzerinde çatısı var. Yani bir bina geliyor. Gerçek anlamda düşündüğümüzde bir bina geliyor. Mecaz anlamda kullanılmış olması için bu bina anlamının dışında kullanılması lazım. Bakalım o her zaman evine bağlı bir adamdır. Evine bağlı derken gerçekten işte o dört duvara bağlı olan mı yoksa o evin içinde yaşayan insanlara yani ailesine bağlı mı? Evet, ev sözcüğü burada aile anlamı kazandığı için mecaz anlamda kullanılmış. A şıkkını böylelikle eliyoruz. İşte mecaz anlamı da bu şekilde anlatmış oldum. Mecaz anlam gerçek anlamın dışında kullanılan anlamdır. Gerçekten bir insan eve bağlı yani o binaya bağlı olur mu? Hayır. Demek burada anlatılmak istenen oradaki aile anlamında kullanılıyor. Ev sözcüğü aile anlamına geldiğine göre burada mecaz anlam var diyebiliriz. Mesela göz gezdirmek sözcüğü mecaz anlam. Bakalım şimdi göz gezdirmek gerçek anlamda düşündüğünde gerçekten gözlerini gezdirmek. Ama buraya baktığımızda kitaptaki şiirlere göz gezdirelim. Gerçekten amacımız burada gözleri gezdirmek mi? Hatta gözü alıp gezmeye mi çıkarıyorsun? Yoksa o şiirlere şöyle bir bakmak mı istiyorsun? Yani ana hatlarıyla kapataslak bir şekilde bakmak mı? Evet, ikinci anlamı kazanıyor. O zaman 2'yi de eliyorum. Ateş sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Ateş evet yandı, sıcaklık verdi. Ateş dediğimizde gerçek anlamda bu. Gözlerinden ateş saçılıyor. İnsanın gözünden ateş çıkar mı? Çıkmaz. Demek ki burada da mecaz anlamda kullanılmış. Mecaz anlam değerlendirmesini bu şekilde yapmamız yeterli. Gerçekten insanın gözünden ateş çıkar mı? Çıkmaz. O zaman mecaz anlam. Dördüncü cümleye baktığımızda düşünce sözcüğünde somutlaştırma vardı. Zaman zaman bu ifadelere de yer veriliyor. Şimdi somutun soyutun ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Duyu organlarından herhangi biriyle algılanabilenler somut, algılanamayanlar soyut. Düşünce sözcüğü somut mudur, soyut mudur? Soyuttur. Yani elle tutulmaz, gözle görülmez, işte dokunamazsın, herhangi bir duyu organıyla veya işlemezsin, herhangi bir duyu organıyla algılayamazsın. Somutlaştırılmış mı? Bakalım. Düşüncelerini rafa kaldırıyor. Ha, bu adam düşüncelerini tuttu, rafa kaldırdı. Tutulabilen bir şey, görülebilen bir şeye benzetti. Böyle bir benzetme yaptığına göre burada somutlama var. Bu bilgi de doğru. İşte somutlama, soyutlama meselesi de bu. Soyut anlamdaki sözcüğe somut anlam kazandırmış oluyoruz. Terim anlam. Terim anlam dediğimizde de bilimsel. Yani orada o bilimsel bir kavramın kendi Bilim, spor, sanat gibi alanlara ait sözcüklerin kendi alanlarına yönelik kullanılması. Peki bağışlamak sözcüğü. Bağışlamak sözcüğü zaten herhangi bir alana ait değil. Ve bakıyorum bağışlayın nerede? Bugünkü atalım sevincime bağışlayın. Orada herhangi bir şekilde terim anlamda kullanılmamış. Cevabımız da Edirne arkadaşlar. Yani bu çok ÖSYM'nin soracağı bir soru tipi değil ama bazı buradaki birkaç kavramı konuşabilmek için yazdığım, hazırladığım bir soru. Evet, sözcüklü anlam bitti. Tek bir videoda hepsini bitirdik. Yani dediğim gibi temel anlam, yan anlam, mecaz anlam, bu detaylara girmeye çok gerek yok. Özellikle biraz önce çözdüğümüz altı çizili sözün anlamı kısmı önemli. Bu da parçanın içindeki anlamlarından çıkarabileceğimiz sonuçlarla çözülebilecek sorular arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.